Robin Yalçın, Brabec, Vedat Muriç, Samudio, Vedat Muriç, Samudio hareketli, Samudio karşı karşıya, kurtardı kaleciden, Samudio! Samudio! Çaykur Rizespor 1-0 öne geçiyor. Veysel, Umar Aminu pasını verdi. Samudio hareketlendi. Samudio kontrol etti. Çaprazda Samudio sevdiği toplar dışarıya doğru çıkardı. Robin Yalçın şut ve gol! Robin Yalçın! Samudio, Vedat Muriç hareketlendi. 3 oyuncuyla geldi Çaykur Rizespor. Samudio, Umar Aminu kurtardı rakibinden. Umar Aminu pasını verdi. Samudio karşı karşıya Samudio bir çalım pasını verdi. Vedat Muriç! Vedat Muriç!
Penaltı işareti ve top ağlarda gol. Çaykur Rizespor penaltıda 1-0 öne geçiyor.
Samudio. Robin Yalçın. Şeycu'dan sekti. Boldrin indirdi. Orhan ceza sahasına gönderdi. Umar Aminu son anda müdahale. Atak devam ediyor. Ve gol! Çaykur Rizespor beraberlik golünü buluyor. Golün adı Boldrin. Fernando Boldrin 1-1.
Bekledi Umar Aminu. Pası Sadane. Ayev'in baskısı, topu sakladı Sadane. Mehmet Uslu sol tarafta. Mehmet Uslu. Kavisli bir orta. Uzak noktaya. Kafa vuruşu ve gol! Vedat Muriç.
Musa ayak koydu. Top ev sahibi takımda. Samudio. Savunma arkasına. Umar Aminu. Karşı karşıya Harun'la. Aminu ve gol! Umar Aminu. 2-0. Boldrin yaptı ortasını. Kafa Samudio, gol! Samudio! 41. dakikada 3-0'ı buldu Çaykur Rizespor.
Rakip yarı sahada Çaykur Rizespor takımı Sadane. Musa ile 2'ye 1 yaptılar. Tekrar Musa aldı. Musa aradan bırakma düşüncesi. Süleyman, Sadane ve gol! Sadane ve gol! Çaykur Rizespor golü buluyor. Üst üste paslar. Bitiren Sadane oluyor değerli izleyiciler. Rizespor bir kez daha yükleniyor şimdi. Vedat Muriç. Ali Çamdalı. Ali uzak mesafe. Ali! Ali Çamdalı! Ali Çamdalı! Çok uzaklardan avladı kaleci Lungu.
Serkan dikkatli. Boldrin geldi. Boldrin ve gol! Çaykur Rizespor 1, Atiker Konyaspor 0. Fernando Boldrin penaltı vuruşu.
Geldi orta. Ön direk arkaya sekti, top ağlara gitti. İşte bir kez daha izliyoruz golü. Rocco ve topun ağlara gidişi.
Brabec. Robin Yalçın. Sıyrıldı rakiplerinden. Şimdi pasını verdi Aminu. Aminu ortaya çıkarttı. Vedat Muriç golü attı. Gol Vedat Muriç.
Ali Çamdalı. Umar Aminu koşu yapıyor. Yine süratli Umar Aminu. Topla buluştu Umar Aminu. Umar Aminu pası Vedat Muriç'e. Vedat Muriç yerden vurdu, gol! Vedat Muriç!
Şimdi Brabec. Okan Buruk gidin diyor oyuncularına. Geri oynamayın diyor. Boldrin. Pası verdi Samudio. Samudio yerden oynuyor. Umar Aminu. Şimdi Boldrin. Umar Aminu ve gol! Umar Aminu'nun taklaları. Samudio. Samudio son çizgi. Ahmet. Vedat Muriç ve Ozan yan yana. Şut ve gol! Top ağlarda gol! Çaykur Rizespor farkı 1'e indiriyor Umar Aminu. Vedat Muriç. Umar Aminu. Umar Aminu. Şimdi yaptı ortasını. Arkaya sekti. Şut ve gol! Samudio! Samudio!
Abdullah. Savunmada kalabalık Aytemiz Alanyaspor. Sadane, Samudio paslaşması yine Sadane. Sağ tarafa Fink'e doğru. Fink bekletmeden indirdi. Petrucci orta yaptı. Kafa ve gol! Vedat Muriç! Kafayı vurdu, gol attı Vedat Muriç.
Vedat Muriç. Vedat Muriç Umar Aminu'ya. Umar Aminu. Uğurcan kalesinde değil, Umar Aminu gol! Umar Aminu. 84. dakika, skor 3-1.
Mehmet Uslu. Vedat Muriç topu aldı. Vedat Muriç pası Umar Aminu'ya. Umar Aminu, Umar Aminu ve gol! Precious Nakulma. Ondan Morozyuk. Bir kez daha Nakulma. Nakulma. Nakulma ayakta kaldı. Nakulma pasını da verdi. Samudyo uzak noktaya. Melinyak ve gol! Süper Lig'deki ilk maçında golünü atıyor Melinyak. Yine geliyor Çaykur Rizespor. Morozyuk onun ortası. Nakulma sektirdi topu. Kale sahası Nakulma, Vedat Muriç ve gol! Arka arkaya geliyor goller. Rize ayakta. Rize coştu. Avaziyen bir başka yeni transfer oyunda Nijeryalı Porto'dan geldi kiralık olarak. Bir savunma oyuncusu Avaziyem. Şimdi Nakulma. Nakulma ayakta kaldı. Nakulma topu taşıdı. Nakulma pası Umar Aminu'ya. Umar Aminu'dan Nakulma'ya. Nakulma! Nakulma!
Sadane. Umar Aminu. Tek top oynadı. Boldrin'e gelmedi. Nakulma. Nakulma. Ceza sahası içinde çaprazdan bir vuruş ve gol! Çaykur Rizespor öne geçiyor.
Kontrolünü almaya çalışıyor Umar Aminu. Yükseltti topu. Diego dokundu. Pas oldu adeta Vedat Muriç'e. Çaykur Rizespor yükleniyor şimdi. Vedat Muriç baktı içeri. Umar Aminu geldi. Kaleye doğru gitti. İnanılmaz bir gol. Bu nasıl bir gol? Orta yaptım diyor. Ben de çok şaşkınım diyor Vedat Muriç.
7. oyuncu Barış da geldi ceza sahasına. İçerisi oldukça kalabalık. Seve yerden oynadı, Yusuf'la oynadı. Yusuf şutunu çekti. Atıf'tan sekti top. Sonrasında Umar Aminu yerde kalıyor. Bir karşı atak şansı, kontra atak fırsatı. Boldrin, kimse yok çevresinde. Boldrin gole gidiyor. Boldrin solunda Atıf var. Şimdi ona çıkardı. Atıf vurdu ve gol! Atıf Şeşu. Yok böyle bir kontra atak. Bomboş Çaykur Rizespor çok hızlı çıktı. Atıf golü attı. Seve, Atıf, ondan Vedat Muriç. Vedat Muriç de geliyor Çaykur Rizespor. Solunda Atıf var Vedat Muriç'in. Vedat Muriç, Vedat Muriç, kaleci Muhammed, atak devam edecek. Azubuike, Azubuike, Azubuike. Rahatlıyor bu golle Çaykur Rizespor, dakika 78. Azubuike.
Bir ortada ceza sahasına Vedat Muriç yükseldi. Dario Mennak geliyor. Mennak çekti topu. Umar Aminu. Umar döndü. Umar yerden bıraktı. Fernando Boldrin. Şeyşu vuruyor. Gol! Atıf Şeyşu.
Nakoulma. Yerden Nakoulma'ya. Precious Nakoulma. Nakoulma. Son anda Fano. Dönen top ve gol! Vedat Muriç sahnede. 90+5'te Rize'de. Ryan Samudio. 90+7. Kafayı vuran Set. Nakoulma. Nakoulma önünü açtı. Nakoulma yerden Vedat Muriç. Azubuike. Yerden Nakoulma'ya. Nakoulma! Nakoulma!
Yerden kısa. Şimdi Morozyuk yaptı ortasını, Morozyuk kale sahası içi, top ağlarda gol. Rizespor'un golü. Rizespor'un golü. Konuk takım 1-0 öne geçti. Orta içeriye, top ağlara gidiyor. Melniak. Boldrin. Şimdi verdi pası Vedat Muriç'e. Vedat Muriç yerden oynadı arka tarafa. Bomboş pozisyon ve gol! Melniak! Yine Melniak 2-2.
Sağ kanatta Samudio. Topu önüne aldı. Samudio ortası içeriye uzaklaştırdılar. Atak devam ediyor. Bir vuruşta kaleciden döndü. Gol! Vedat Muriç! Vedat Muriç! Azubuike. Top hareketlendi rakip yer alanının ortasında Azubuike. Sol kanada. Dario Melnjak. Ortası Samudio kontrol etti. Samudio! Nefis bir gol! Samudio! İşaret geldi. Vedat Muriç de geldi. Vedat Muriç ve gol! Vedat Muriç!
Gökhan. Gökhan'dan Vedat Muriç'e doğru. Sekti top. Vedat Muriç zorluyor. Hata geldi. Şut ve gol! Maçta ikinci dakika Vedat Muriç 11. gol. Johnson, Paulo Hurtado. Hurtado döndü. Hurtado kaybetti topu. Faul yok dedi Cüneyt Çakır. Şenşu bıraktı. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Filipovic önünde aradan bırakıyor Samudio'ya. Brian Samudio. Samudio! Brian Samudio! Çaykur Rizespor 2-0 yaptı Samudio.
Yine Boldrin. Boldrin'den Vedat'a, Vedat Muriç karşı karşıya. Vedat Muriç gol! Vedat Muriç! Top çıktı, taç. Ev sahibi takımın. Samudio, kafa, Melniak şimdi çevirdi içeri, gol! 3-2! Bir gol daha geliyor. Bir gol daha. Bu kez golü atan Amarun.
Morozcuk. Çizgide Atıf Şeşu. Atıf önünü boşalttı. Pası şimdi Vedat Muriç tek top oynadı. Boldrin, Atıf gol pozisyonu vuruyor ve gol! Çok güzel geldi. Çok estetik geldi Çaykur Rizespor. Atıf gol attı. Çaykur Rizespor 1-0 öne geçti.
Abdullah hücuma çıktı. Abdullah pası ceza alanı içi. Vedat Muriç! Vedat Muriç attı. 62. dakika. Medipol Başakşehir önünde. Çaykur Rizespor golcüsüyle 1-0 önde. Vedat Muriç.
Boldrin, Vedat Muriç, Boldrin, Azubuike. Boldrin yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Sol kanatta bir boşluk var. Melnjak geldi şimdi. Melnjak kale ağzına doğru ve gol! Melnjak topu ağlara gönderdi. Vedat Muriç hareketlendi. Vedat Muriç geldi. Vurdu ve gol! Gol attı, 2-2 oldu. Vedat Muriç 2-2 yaptı.
Vedat Muriç. Azubuike topla buluştu. Azubuike. Boldrin bıraktı Musa. Vedat Muriç. Vedat Muriç sıyrıldı. Vedat Muriç vurdu ve gol! Vedat Muriç! Şimdi pas Boldrin'e. Boldrin. Vedat Muriç. Yine Boldrin. Boldrin yerden vurdu. Muslera çıkardı. Atak devam ediyor. Umar Aminu gol! Umar Aminu! İşaret verildi. Vedat Muriç geliyor. Vedat Muriç vurdu ve gol! Köşeyi buldu Ufuk ama yetmedi.
Çizgiye bıraktı Morozyuk. Bir çalım rakibine. Şimdi yapıyor ortasını. Samudio kafayla indirdi. Vedat Muriç vuramadı. Döndü. Vedat Muriç ceza sahasına ve gol! Çaykur Rizespor 1-0 öne geçiyor. Dakika 65. Köşe vuruşu hemen Ceza sahasına bir kafa ve gol!